Bugünün anısına Sayın Valimize bir hediyemiz olacak. Ve milli takım formamız aynı zamanda. Sayın Valim, böylelikle bu formayla birlikte starta, değil mi? Birlikte yerimizi alacağız, evet. Bizlere güvenlik konusunda destek sağlayacak olan tüm jandarma ve emniyet mensuplarına da buradan bir kez daha teşekkür edelim. Sağlık anlamında bizlere destek sunacak ekibimize çok teşekkür edelim. Evet, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Gençlik Spor İl Müdürüm, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, bir
Samsun özellikle bizim bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılı etabında şöyle bir konuma sahip. Buraya gelen takımlar, dikkat ederseniz, bölgemize hitap eden takımlar. Yani biz aynı o turizm potansiyelini, bir takım sıkıntılardan sonra intikaya uğrayan o çalışmaları tekrar bu tanıtımla biz gerek Orta Doğu'ya gerek Avrupa'ya her yere turizm potansiyelini, çevre potansiyelini, tarih potansiyelini de bu şekilde federasyon olarak biz her yere Samsun'u tanıtacağız. Samsun bu anlamda bizim için önemli. yüzüncü yıl turu Sivas'ta başlayacak. beş il, altı il ve bir tanesi geçiş noktası olan Tokat'ı geçtikten sonra eski meclisin, birinci meclisin önünde sona erecek. Ancak buranın güzelliklerinden bir tanesi şu, burada iki tane etap var. Biri Havza etabı, diğeri Samsun etabı. Bütün televizyon ekranlarımızda inşallah yayınlatmaya çalışacağımız bu turun, bu organizasyonun bütün sizin bölgenizdeki olan o güzellikleri buradan biz Türkiye'ye tanıtmaya çalışacağız. Bisikleti sevdirmeye çalışacağız. Tarihimizle tekrar ileriye gitme noktasında bisiklet bir ileri harekettir. Sürekli olarak ivme yapmak zorundasınız ve yüz yılı geride bırakarak daha nice yüzyıllara hep birlikte ulaşmak için beraber pedal çevireceğiz ve beraber bu güzelliğini tüm dünyaya buradan yansıyacağız.
Sporun, bisiklet sporunun bizdeki farkı şu. Diğer sporlara baktığımız zaman salon sporudur. Yani bir kapalı spor salonuna girer sporcular, orada mücadelesini yaparlar, işleri bittikleri zaman giderler. Ama bizim özelliğimiz bisiklet sporunun diğer federasyonlar açısından özelliği ise şu: yedi yüz seksen dört kilometrelik bir etabın tarihi, doğal, turistik bütün güzelliklerini hem bisikletlerle dünyaya yansıtıyoruz, hem o ilin tanıtımına, turizmine önemli destek sağlıyoruz.
on sekiz gün boyunca kaldığı ve hazırlıkları yaptığı bir ilçemiz. Bu manada Bisiklet Federasyonumuzun bu çalışmasını önemsiyoruz ve teşekkür ediyoruz. Samsun etabı Bahattin Bey olmasa olmaz zaten. Mutlaka olması gerekiyordu. Federasyon Başkanımız da bugün külliyenin toplantısından dolayı, bu konudaki toplantıdan dolayı katılamadı. Emin Müftüoğlu Alanyalı benim yirmi yıllık kadim dostumdur. O da inşallah bundan sonraki süreçte zaten burada olmuş olacak. Samsun önemli faaliyetlere ev sahipliği yapıyor son yıllarda bildiğimiz gibi. İşitme engelliler olimpiyatları, geçtiğimiz yıl Teknofest'i hep birlikte yaşadık. altı gün boyunca dokuz yüz bin vatandaşımızı, misafirimizi ağırladık. Bu azımsanmayacak bir rakamdı bizim için. Ve aynı ekiple hemen bir koordinasyon kurulu oluşturmak suretiyle hiçbir olumsuzluğa inşallah meydan vermeden bu süreci de çok güzel bir şekilde Samsun'un şanına yakışır bir şekilde geçireceğiz. Samsun'da yüzüncü yıl vesilesiyle hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hem Türkiye yüzyılı ikisi aynı anda gerçekleşmiş olacak. Yine gençlerimizi, çocuklarımızı bisiklet sporuyla daha fazla tanıştırmak istiyoruz. Bu manada çok önemli bir bahane olduğunu, bu konunun bir araç olduğunu biliyoruz. Kaldı ki Samsun bisiklet sporu için gerçekten çok elverişli bir il. Düzlüklerinin fazla olduğu ve bisiklet sporunun fevkalade yapılabileceği güzel bir ilimiz. İnşallah bu da bisiklet sporumuzun da Samsun'da yaygınlaşmasının önünü açacaktır.